Ne oluyor ya? Akşam akşam. Köyü kim yaktı? Durun televizyon açayım bakayım neler olmuş. Son dakika haberleriyle buradayız. Şu anda isyancıların polisler ve askerlerle çatıştığı haberini aldık. Sizce iç savaş olacak mıdır? Şu anda Ahmet Bey'e bağlanıyoruz. Evet Ahmet Bey. Bence yani bunun iç savaşa dönüşeceğini düşünmüyorum yani. Bir iki gün sonra isyanlar durur. Bütün isyancılar ölür yani. Ama isyancılar çok şiddetli çatışıyor. Pes etmeyecek gibi duruyorlar. O zaman yani olabilir yani, bilmiyoruz. Umarım olmaz yani. Dua edelim yani, ne yapalım artık. Başka bir seçenek yok yani. Ya. Arkadaşlar duyuyor musunuz haberleri? Umarım iç savaş olmaz. Arkadaşlar ben de orduya katıldım artık. Silahlarım var gördüğünüz gibi. Şöyle açalım kapıyı bakalım birileri var mı? Onlar ne lan? Şu adamlara bakın, vurayım şunları hemen. Geberin lan. Gebermiyorlar da ya. Geliyorlar. Ha, bir tane kaldı. Geber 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 geber. Arkadaşlar talimat geldi. Bir yerde tutsakları eziyet yapıyorlarmış arkadaşlar. Oraya gidip baskın yapacağız arkadaşlar şimdi. Bakalım neredeler? Burada yok. Neredeler bakalım. Burada da yoklar. Bakalım o ev nerede arkadaşlar? Teslim olan polislere ve askerlere eziyet yapmış. Acaba nerede? Nerede bunlar ya arkadaşlar? Sizce nerede arkadaşlar? Yorumlara yazın, bana yardım edin. Bakalım neredeler? Burası neresi? Aa, buradalar. Gelin lan buraya. Siz neden insanlara eziyet ediyorsunuz? Yine bir iyilik yaptık. Adamın kafasını kesmişler. Bu adamı öldürmüşler. Hadi siz gidin buradan. Çok soğuk. Bize eziyet yapıyorlardı. Hadi gidin gidin. Dövüyorlardı bizi ya. Bugün de bir iyilik yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi burada genellikle isyancı vatan hainleri yaşadığı için burayı bombalayacağım. Hepsi ölsün arkadaşlar. Gebersinler. Bu az önce eziyet yapılan evde. Şöyle şurayı da bombala. Her yerlerini bombala şerefsizlerin. Şöyle bombalayalım her yeri, yıkılsın evleri. Dolduralım roketi. Şuraları da bombalayalım. Şurayı da bombalayalım.
Şurada köylü var. Şurayı da bombalayalım. Aa, içeride hain bir isyancı var. Gebersin. Tarlalarını da patlatalım. Aa! Geberiyorduk neredeyse. Şurayı da patlatalım. Yemek yapamasın şerefsizler. Şöyle patlatalım. Şimdi savaş suçu işledikten sonra şimdi rahat rahat televizyon izleyeceğim. Bakalım haberlerde ne var? Son dakika haberleri. Az önce kimliği belirlenemeyen bir askerin isyancıların yaşadığı sokağa roket attığı görüldü. Sizce bu isyancıları nasıl etkileyecektir Ahmet Bey? Bence bu kesinlikle askerleri kötü etkileyecek. Çünkü bu bir resmen savaş suçudur yani bir sokağa bombalamak. Bence yani isyancılar kazanabilir savaşı bu sebepten dolayı. Yani benim düşüncelerim bunlar. Arkadaşlar ne oldu ya? Roket attılar eve. Oh, balkon yıkılmış. Korktum arkadaşlar ya. Şimdi ben geberteceğim bunu yapanı. Neredeymiş bakalım. Aa, burada geberteceğim onu şimdi. Aa.